Merhaba Bağkurlu sayın değerli arkadaşlarım. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan bize yedi bin iki yüz sözü verdi. Hala bekliyoruz. Bir sene geçti, belki bir seneden daha fazla geçti. Sayın Cumhurbaşkanımız sözün eridir. İnşallah bu sözü yerine getirecektir. Bekliyoruz. Vallahi ve billahi çok mağduruz, çok mağduruz, çok mağduruz. Bir küçük esnaf olarak bu yedi bin iki yüz gün sayısını bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan rica ediyorum, rica ediyorum, rica ediyorum. Vallahi ve billahi zor durumdayız. Ee, gerçekten hep bu e, haberle kalkıyoruz, yatıyoruz. Ee, bir haber çıktığı zaman hemen bakıyoruz. İnşallah bir yerine